C vitaminli pastil, genellikle boğaz bölgesini rahatlatmak ve bağışıklığı desteklemek amacıyla kullanılan bir takviye edici gıdadır. Antibiyotik, tetra veya flagil gibi değildir. Daha çok semptomları hafifletmeye yardımcı bir üründür. İşte bu ürünle ilgili detaylar. Nedir ve ne işe yarar? Bu pastil, içeriğindeki bileşenler sayesinde boğazdaki tahrişi gidermeye yardımcı olur. Zencefil, ginger, doğal bir antiinflamatuar iltihap karşıtı etkisidir. Boğazdaki yanma ve acıyı hafifletmeye yardımcı olur. Limon, boğazı yumuşatır ve ferahlık sağlar. C vitamini, bağışıklık sistemini destekleyerek vücudun enfeksiyonlarla, soğuk algınlığı, grip, daha hızlı savaşmasına yardımcı olur. Boğaz yumuşatma, özellikle kuru öksürük, yutkunma zorluğu veya ses kısıklığı gibi durumlarda boğaz yolunu nemlendirerek rahatlama sağlar. Günde kaç defa kullanılır? Pastiller genellikle ihtiyaç duyuldukça kullanılır, ancak aşırıya kaçmamak gerekir. Yetişkinler için genellikle günde üç ila altı adet pastilin ağızda yavaşça emilerek tüketilmesi önerilir. Kullanım şekli: Pastili doğrudan çiğnememeli veya yutmamalısınız. Ağızda yavaşça erimesine izin vermelisiniz. Pastil eridikten sonra etkisinin azalmaması için yaklaşık on beş ila yirmi dakika bir şey yiyip içmemeniz tavsiye edilir. Fiyat değerlendirmesi: belirttiğiniz yüz yirmi T L yirmi dört adet için güncel piyasa koşullarında bu tarz bitkisel içerikli ve C vitaminli pastiller için ortalama ve makul bir fiyattır. Eczanelerde veya online platformlarda markaya göre yüz T L ile yüz seksen T L arasında değişen fiyatlar görülebilmektedir. Dikkat edilmesi gerekenler: şeker içeriği. Eğer diyabetiniz, şeker hastalığı varsa ürünün şeker içerip içermediğini kontrol etmelisiniz. Çoğu pastilin şekersiz versiyonları da bulunur. İlaç değildir. Bu ürün bir takviyedir. Eğer boğaz ağrınızla birlikte yüksek ateş, yutkunma güçlüğü veya şiddetli halsizlik varsa bir doktora görünmeniz önemlidir. Daha önce sorduğunuz tetra veya flagil gibi ağır antibiyotiklerle birlikte bu pastili kullanmanızda genellikle bir sakınca yoktur. Ancak yine de midenizi yormamak adına aralarında biraz zaman bırakabilirsiniz. Boğaz ağrınızın yanında ateş veya öksürük gibi başka şikayetleriniz de var mı? Boğaz ağrısı, halsizlik veya enfeksiyon belirtileri yaşıyorsanız, kullandığınız ilaçlara, tetrabloflagil ve pastile ek olarak evde şu doğal yöntemlerle iyileşme sürecini hızlandırabilirsiniz. birinci. Tuzlu su gargarası, boğazdaki mikropları temizlemek ve şişliği ödemi indirmek için en etkili yoldur. Hazırlanışı: bir su bardağı ılık suya, yarım çay kaşığı tuz ekleyip karıştırın. Uygulama: Günde üç ila dört kez gargara yapıp tükürün, yutmayın.
İkinci, bal ve karabiber karışımı. Bal, boğazı bir film tabakası gibi kaplayarak öksürüğü keser. Karabiber ise doğal bir antibakteriyeldir. Tarif: bir yemek kaşığı kaliteli bala bir çimdik karabiber ve birkaç damla limon ekleyip yavaşça tüketin. Üçüncü, adaçayı ve ekinezya. Bu bitkiler doğal antiseptik özelliklere sahiptir. Dikkat! Çayları çok sıcak içmeyin çünkü aşırı sıcak boğazdaki tahrişi artırabilir. Ilık içmek her zaman daha iyidir. Dördüncü, nemli hava. Kuru hava boğaz ağrısını ve öksürüğü tetikler. Odanızdaki kaloriferin üzerine bir kap su koyarak veya buharlı bir banyo yaparak ortamın nemini artırın. Beşinci, bol sıvı tüketimi. Vücudun enfeksiyonla savaşırken en çok ihtiyaç duyduğu şey sudur. Ayrıca sıvı alımı boğazdaki mukusun yumuşamasını sağlar. Önemli hatırlatma. Daha önce sorduğunuz tetra veya flagil gibi antibiyotikleri kullanırken şunlara dikkat edin. Dinlenme. Vücut enerjisini sindirime veya fiziksel aktiviteye değil, mikroplarla savaşa harcamalıdır. Mideyi korumak. Antibiyotikler mide florasını bozabilir. Tedavi süresince ilaçtan iki saat sonra olacak şekilde ev yapımı yoğurt veya kefir tüketerek mide sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Geçmiş olsun. Eğer ateşiniz otuz sekiz nokta beş derecenin üzerine çıkarsa veya yutkunurken nefes darlığı hissederseniz mutlaka vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurun.